Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Sümer'le sunacağız. Yani şu hatırlama diyorsan ismini ve çarkımızı çevirdik. Hadi destansı gelsene. Hadi şuradan hadi.
Allah belanı versin seni. Abi oyun gördün. Gördün. Ya ben böyle şans yok ya. Abi bak oraya geldi sonra böyle döndü. Efsane gelsene. Hani orada, hani orada takılma. Hani orada takılma. Yok ama yok değil mi?
Oyun bunların hepsini bilerek yapıyor bak. Benden söylemesi.
Sen de bana söylemedin değil mi? Oy sen şu gelsene.
O gelsin.
En azından yani şey listemiz daha çok.
<laughs> Bana böyle ezik şeyler geliyor. Efsanemim yok ki. Benimle dalga geçecekler ki.
Hadi efsane. Hadi bu gelseydi bu daha iyiydi.
Son bir hak. Bak bir de en fazla efsane oranlı olan kutu burası ya. En fazla efsanevi çıkma oranı olan burası. Hadi hadi gel bari ya.
Abi az önceki böyle yaşanmıştı. Abi, abi neden bana? Abi açayım işte. Nerede açma? Bari burada kutu olsaydı 30 elmas verirdim. Verirdim. Abi bir dakika. Yok olmuyor.
O zaman maça başlayalım.
O da bulunuyor. Bulunsun bakalım. Yükleniyor. Yüklensin bakalım ve.
Allah'ım inşallah birinci olurum. Bir tane kupa. Abilere selam. Kapış. Bak bu çok zor. Acayip. Bak bir de işte en öne versene bizi. Neden öne vermiyor? Bir de keşke birbirimizin içinden geçsek baksana. Ne kadar bağlısız oluyor. Öyle.
Bana bırakın. Ananı yavradini. Anam düşüyorum. Düştüm.
Geldim işte dostum. Beni kurtardığın için çok teşekkür
ederim de.
Abi bak oyun takıldı. Gördünüz. Gördünüz oyun takıldı. Abi oyun kasıyor. Abi oyun çok fena kasıyor şu an. Abi oyun çok fena kasıyor. Ananı avradını. Abi oyun çok fena kasıyor ki şu an. Abi çok kötü kasıyor. Ya abi Big'i görüyorsunuz zaten. Big'i görüyorsunuz zaten. Big'i görüyorsunuz zaten değil mi yani? Big'i görüyorsunuz. Big'i. Abi ben vallahi bu haritayı istemiyorum ya. Sevmiyorum ya. Abi. Abi.
Ya abi yapacağım.
Abi bu ne? Abi ortada bomboş şey bırakıyor adam. Bak ortaya bak ya. Abi ortaya bakar mısın ya? Kocaman bir delik var ya. En kötü haritayı. Vallahi en kötü harita. Hayatımda gördüğüm en kötü harita. Bu ne abi ya? Abi ortasında kocaman boşluk var. Bir böyle bir tane daha var boşluk var. Nasıl geçelim abi? Ha, kendiniz yapın bakayım. Yani kendiniz hep bunu oynayın. Bu haritayı oynayın diyorsa değil. He, hiç takılmıyor musunuz? Bu harita kalkmalı abi ya.
Ha, bu artık güzel en azından. Bu da bu ne ya? Bu da kötü. Bağlantı koptu. Allah belanı versin. Evet bu kadar. Bağlantı koptu. Allah belanı versin. Gerizekalı. Allah belanı versin senin ya. Aha, çok komik.
<laughs> Çok kızdım valla. Ya abi zaten bizim evde hep internet gidiyor var ya, sinirim bozuluyor. Bir de düşünsenize. Tam birinci olacaksınız. Tam bitiyor oyun. Böyle tam böyle şey oluyor. Bağlantı koptu, oyundan attı. Hayırlı olsun kardeşim. Ha? Oho, başına gelen insanların öyle çok var. 16 kişi geçemiyoruz biz daha. Abi şu ortada zaten nasıl geçelim abi?
Ya geçelim. Puçi.
Abi bak orada bak adamlara takıldım.
Vay, başka ya. Vay, fıçı, fıçı, ananı avradını.
Fıçı ve amına fıçı, kapıcı bici, Allah ya. Fıçı, fıçı, arada bellaçı, Allah belanı. Abi bu kayıyor, ne yapabilirim yani?
O da vallahi çok güzel. Abi.
Allah belanı vermesin ya. Versin ya. Vallahi versin ya. Bu ne? Ben böyle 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 ne yapıyorum?
Ha, ne yapıyorum? Niye yaşıyoruz?
Bu ne ya? Doğrusun harita ver ya bize. Doğru düzgün bir harita var. Bildiğim harita ver. Doğru oynadığım harita ver.
O da bir tane.
Ya bu işte. <laughs> Bundan ben süperim ama bir tek atarım. Yani. <laughs> Tek atarım abi ben burada. Ben bu oyunu çözdüm artık abi. Herkes kenardan gidiyor. Bak mesela şu anda doğru. O GG. Aa, ben de GG oluyordum. Abi bak mesela şimdi böyle. İşte çok iyi. Abi çarptı mı? Çarptı mı ya? Abi ne kadar saçma. Çarpmadı bu arada. Bak.
Ya abi çıldırmak üzereyim galiba. Ananı. Atma zaten abi geç. Ben geçeyim.
Abi.
Nasıl oldu? Bu zaten yavaş. Abi. Abi çok kişi var önde ya, geçeyim ya. Bir müsaadeniz. Abi. Abi.
Allah abi. Abi nasıl ya abi? Abi 100 oynayla nasıl olabiliyor böyle bir şey? Adam zaten çabuluyor ya. Abi vallahi gıcık bu. Ben böyle bir şey görmedim abi. Adam zıplıyorum aşağı atlatıyor. Ben nasıl böyle yapayım
o zaman hadi.
Ya kendisi
yapsın ya. Kendisi yapsın ya. Ya hadi kendisi yapsın ya. Kendisi yapsın hadi ya. Yiyorsa kendin yap lan. Yiyorsa kendin yap
bunu ya. Abi kendin yapsana. Oynuyorsan oyun yaptıysan kendin yap bir oyna bakayım. Oyna. İnsanları nasıl sinir edebilirim? Ona bakıyorsun değil mi?
Çok, çok mantıklı.
Ama o adamlar zaten bu yüzden oynamıyor. Sinirden adamlar oyunu bırakanlar çok olan. En az 100 bin kişi bırakmıştır oyunu. Kaç kişi oynadı ki? Milyonlarca kişi oynuyor yani. Bunun yüzünden çok kişi bırakanlar olmuştur yüz yüz. Hatalar çok var. Bir de şu haritada var ya çok. Abi bak baba baba. Abi baba baba ben oraya gidiyorum, beni aşağı doğru
sürüklüyor. Hayır.
Tamam mantıklı bir harita da. Yani abi yani oradaki orası ince yani. Baba ben oraya gidiyorum, bu arkaya götürüyor yani beni. Yani ben nereye istersem oraya götürmeyi. Tamam kaysın ama kaysın ama ben nereye istiyorsam oraya kaysın yani. Yani saçma. Abi saçma, bir de hızlı dönüyor ya. Vallahi kriz ya. Aa. Ha bak. Ah. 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 Neden gidemiyor? Neden gidemiyor abi? Neden gidemiyor? He? Sen yapsan bir gidebiliyor mu diye ona bak bir. Hani kendin bir yapsana bir bak yani. Bak yani. Bir bak düşüyor musun düşmüyor musun? O videoda daha hızlı uzağa zıplama falan hadi yap yani. Kendin baksana, neden bakmıyor bu oyun? He? He? Neden bakmıyorsun? Çünkü işine gelmiyor. İşine gelmiyor yani. Bu ne ya? Ben gidiyorum. Sonra yavaşça gidiyorum bir de.
Kar harita bok. Bu harita bok. Her şey bok. Vallahi bok. Gıcık ya. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Bak şimdi bak.
Adamlara ben size çarpıyorum. Adamlar yüzünden. Bak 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 şimdi bak, yanlışlıkla oraya gidiyordum. Neden? Adamlar yüzünden. Adamlar neden benim önümde? He? Oyun neden önünde? Neden herkes aynı değil? Neden? Çünkü birbirimize çarpıyoruz. Abi bak, abi çok yavaş gidiyor. Bekle. Sonra geç hadi. Geç. Bekle bekle. Hop sonra geç. Uy.
Hadi be. Az. Olsun, geçtik. Geçtik.
Ve 16 oldu.
En iyi oynadığım harita bu.
Ama oradaki hani aşağı gidiyor ya. Orası çok hızlı dönüyor. Orayı
azaltmadı. Dön dön koçum dön. Sabaha kadar dön. Akşama kadar dön.
Kimse gitmez burada. Kimse. Hani 8 kişi nasıl bitiririz?
Bazı kişiler gidiyor. <laughs> O gerizekalı diyor elimle.
Abi arkada durun bak. En arkada duracaksınız burada. Bitince dalacaksınız aslında. Çünkü çarpıp düşüyorsunuz bak.
Ben burada hiç sevmiyorum gerçekten. Kenar. Abi beni düşürmeyin ya. Gerizekalı gelmeyin.
Ha kimse gitmiyor. Aa şurada bir adam gidiyor. Abi bak. Abi sürtüyor ki. Bak.
Aha. Abi.
Abi bu ne ya? Bu ne ya? Abi bu ne ya? Abi gerçekten bu ne ya? Abi en saçma harita bu ya. En saçma. Abi bari bu 16, 36 falan kişi olsun ya.
200 kupa olduk. Hala bir tane benim yok ya. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.